Sansüre ortak olmayın.
Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım adalet için ölüm orucundalar. Bizler de onlara destek için bugün bir günlük destek açlık grevindeyiz.
Adil yargılanma talebiyle Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım'ın başlattığı ölüm orucuna ben de bir günlük destek açlık grevindeyim. Yaşamak hak, yaşatmak görevdir.
Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım için on sekiz Haziran Cumartesi günü ben de bir günlük destek açlık grevindeyim.
Türkiye hapishanelerinde ölüm orucunda olan Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım için ben de bir günlük destek açlık grevindeyim.
on sekiz Haziran Cumartesi günü Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım için bir günlük destek açlık grevi Avrupa'nın dört bir yanında yapılacaktır.
Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım'ın haklı davası için ben de bir günlük açlık grevindeyim.
Biz de Grup Yorum olarak sansüre karşı ölüm orucu direnişçileri Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım için bir günlük destek açlık grevindeyiz. Yaşasın ölüm orucu direnişimiz.
yüz seksen günlerini aşan ölüm orucu direnişimizi her şeyden önce selamlıyorum. Bugün Sibel'imiz ve Gökhan'ımız adalet ve hassas tutsakların evrensel hakkı olan tedavi hakkı için ölüm orucundalar. Biz de onların ölüm orucunu desteklemek için bugün ben de açlık grevindeyim.
Sibel'in ve Gökhan'ın ölüm orucu direnişinin altıncı ayda geldiği bu günlerde bizler de e, Belçika'dan, Belçika Halk Cephesi olarak birer günlük açlık grevindeyiz. Sibel'in ve Gökhan'ın direnişini sahipleniyoruz. E, yaşasın ölüm orucu direnişimiz.
Sibel'in ve Gökhan'ın açlıklarına ben de bir günlük açlık greviyle katılıyorum. Belçika'dan Cahit Sönen, Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım'ın talepleri kabul edilsin.
Merhaba, sansüre karşı Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım için bugün ben de bir günlük açlık grevindeyim.
Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım'ın başlatmış oldukları ölüm orucuna ben de bir günlük açlık grevindeyim.
Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım'ın açlıklarını paylaşmak, onların direnişine ses olmak adına bir günlük destek açlık grevindeyim. Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım onurumuzdur. Onların talepleri bizim talebimizdir, halkın talebidir. Yaşasın ölüm orucu direnişimiz.
Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım adalet için ölüm orucunda. Bizler de Sibel ve Gökhan'ın sesine ses olabilmek için İngiltere Halk Cephesi olarak bir günlük destek açlık grevindeyiz.
Biz de direnişçi yoldaşlarımız Sibel ve Gökhan'ın sesini duyurmak için bugün açlık grevindeyiz.
İçin ben de bir günlük açlık grevine giriyorum on sekiz Haziran'da.
on sekiz arkadaşımızla birlikte ölüm orucunda olan Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım arkadaşlarımız için bir günlük destek açlık grevindeyiz.
Direnenler her zaman zaferi kazananlardır. Onların mücadelesini ve direnişine uygulanan sansürü kırmak için ben de bugün bir günlük destek açlık grevindeyim. Onları sahiplenmemizle yaşatabiliriz. Yaşasın ölüm orucu direnişimiz.
Adaletsizliğe ve sansüre karşı
Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım için
on sekiz Haziran Cumartesi günü
biz de bir günlük destek açlık grevindeyiz.
Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım için bir günlük destek açlık grevindeyiz. Talepleri kabul edilsin. Yaşasın ölüm orucu direnişimiz.
Ülkemiz hapishanelerinde Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım adil yargılanma ve hasta tutsakların özgürlüğü için ölüm orucundalar. Bugün yüz seksenli günlerini geçmiş durumdalar. Ancak burjuva basın onların haber bile yapmıyor. Ölüme yürüyen insanlara haber yap, değeri taşımıyor burjuva basın için. Bu nedenle de sansür uyguluyor. Bu sansüre karşı Avrupa'da bizler de bir günlük destek açlık grevindeyiz.
Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım ölüm orucunda. Biz de onları desteklemek için bugün açlık grevindeyiz.
Bugün Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım için destek açlık grevindeyim. Devrimcilik yapmak suç değildir, tarihsel bir görevdir.
Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım'ın taleplerinin kabul edilmesini istiyoruz.
Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım'ın taleplerinin kabul edilmesini istiyoruz.
Seslenene ses verelim.
Talepleri taleplerimizdir.
Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım için
yarın bir günlük açlık grevindeyiz.
Katillere ve hırsızlara boyun eğmeyen ve adalet için canını ortaya koyarak direnenler halkımızın onurudur. Canını ortaya koyarak direnenlere sansür uygulayanlar ise zalimlerin sözcüsü, vatan hainleri ve halk düşmanlarıdır. Sansürü parçalayacağız.
Fısıldayışlarını yarılıyor dağların göğsü, bir aşkı dinlendirmek.